Hadi Allah kurtarsın.
Sağ olun başefendi.
Allah korusun.
Dayı bir şey soracağım. Sen niye böyle böyle konuşuyorsun? Dişinde bir şey yok dayı, temiz.
Pulluk sermaye. Sermaye diyorum. Ya Pulluk oğlum biz mapustayız. Ya haneye çöktülerse, mala mulke çöktülerse biz ne yapacağız? Elimizde hiçbir şey kalmadı bak. Bir tek bunlar var. Altın, altın, diş, diş, tavuk. Bak uyumayacaksın. Uyumayacaksın sakın. Gözünü dört aç. Dişleri alırlarsa elimizde hiçbir şey kalmaz pulluk.
Kara mı dayı? Tamam dayı sen merak etme. Ben, sen uyu rahat rahat. Ben nöbet tutarım dayı. Hiçbir şey olmaz. Sen sermaye önemli dayı. Ee, dayı be. Ya bir şey soracağım ben. Ben daha önce hiç mapusa falan düşmedim. Nasıl yapacağım ben şimdi?
Pulluk yanında dayın var ya. Tecrübe konuşuyor herhalde. Biz ne girdik çıktık. Oo yani bak ben sana bir şey söyleyeyim. Mapushanede ilk kural kendinden emin, mağrur, sakin olacaksın.
Olacağım.
Dizemi, asitini bozmayacaksın. Birinci sınıf zeytinyağı gibi akışkan olacaksın.
Akacağım.
İkincisi bileğine güveneceksin. Sırtını kimselere yaslamayacaksın.
Yaslamayacağım.
Üçüncüsü bol bol volta atacaksın. Racon. Hem de fiziksel aktivitasyon.
Dayı ya vallahi sayende her şeyi öğreneceğiz dayı. <laughs> Allah razı olsun dayım benim.
Bak şimdi giriyoruz, birkaç racon kesiyoruz. Sonra koğuş ağalarını elimize geçiriyoruz. Ondan sonra gel keyfim gel. Hakim de artık ne ceza verirse <laughs> yatacağız, razıyız yani.
<laughs> Dayı sana yemin ediyorum var ya bak. Ben çok korktum ilkin. Çok korktum mapus ne yapacağız ya? Ben sayende krallar gibi yaşayacağız dayı.
Ya Pulluk sen merak etme. Eşeleneceksin. Dayın eşindirecek seni burada da. Şimdi adab-ı muaşeret olarak selam veriyoruz racon icabı.
Selam önemli dayı.
Tamam mı?
Racon.
Selamun aleyküm.
Aha dayı. Pa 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 pamukçuk.
Vay, vay, vay. Sarı dayıma bak. Orhan'ını ziyarete mi gelmiş? Hoş geldin Sarı dayı. Bu ne tesadüf. Dünya ne kadar küçük değil mi?
Bak, seni de sonunda beyaz güvercin gibi koymuşlar kafese.
Bedenimi hapsedebilirler Orhan. Fakat ruhumu asla. Koğuş da küçüğümüş ya la.
Ee,